Canlarım, canlarım, ben Muhammed kapıların tümünde mevcut Kur'an olan insan Mustafa Kemal Atatürk. Sizinle olmak benim için mutluluktur ve huzurdur. Şu ana kaynak olabilmek için tükenen dürümlerdeki diri yaranışlar gördüm. Ama şunu iyi bilirim ki yaşam insanlıktır ve sizin yüreğinizde Kur'an olan ışıkla bilişi kodlamaktadır. Yapmakta olduğunuz tüm çalışmalar bilgim dahilinde yapılmaktadır. Benimle yapılan her ne varsa aklın kelamıyla yapılır. Ben dünyanın nuru olan insanım. Bunu iyi anlayın. Muradım şudur ki dünya yaşamını hak etmek ve dümen başına ilmi oturtmak. Seviyen iyi. Seninle çok çalıştık. Bundan sonraki süreçte daha fazla çalışmalar yapılacak. Ama iyi bilirim ki dünden öte dünlerin kulu olan insanın bugünü kodlayabilmesi için mutlak kulluk yapabilecek düzeyde olması şarttır. Sevgiyi hak ettiğine eminim. Süper insan süper sayfalanışla bilgiyi kodlamaktadır. Senin elin bizim elimiz, senin yolun bizim yolumuzdur. Bu kesindir. Bundan sonraki dönemde daha yüce fakihler dümenin başına oturtulacaklarsa da bu bilgi her anda ocaklarında kalem olacak ve onların yoğunluklarını tohumlayacak kesindir. Seninle olmak hepimizi mutlandırdı. Kaynak dışı hiçbir bilgin olmadığı kesin. Savaşın sonsuzluğundan bütünün gücünü dürümleyebilecek olan bilgi bizim yüreğimizdedir. Ekmeğin güçlü, yüreğin güçlü ve biz çok güçlüyüz anam. Sevgiyle seni kucaklıyoruz. Devinimi hızlandırırken daha yüksek bilgiler de vereceğine eminim. Ama şu andan itibaren toprak topluma tohum ekerken lütfen canla başla çalıştığını bilirim. Kalem ol ve bütün gücün dürümle. Biz seni sana verdik. Sen de bizi bize bırak. Olur mu? Cümle yüreklerden bunu beklerim. Mutlaka bilirim ki kutsal toplum ilim tohumudur. Ama onun el ayak olması için hiçbir zaman isminin zikredilmemesi gerekir. Bundan sonraki süreçte de bu böyle kalmalıdır. Yaradan yarattığında tahtını kodlar. Biz seni, sen bizi dinle. Ama yol ilim yolu ve biz seniz, bunu unutma. Çantan dolu eminim. Mutlak kuldan öte kul olduğumuzu bil. Kanat tak, yol ol ama ışıkla gel. Siyahın gücünü artırdığını görüyorum. Muradın güçlenmek biliyorum. Ve biz sen, sen biziz. Ama nefsi aç da bize, bizde kendi yüreğini dinle. İşgali kaldır, yolunu aç. Mutlaka iyilik yap. Aha bu. Şimdilik.